Hello! Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar. Efekan'ın Maceraları'nın altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Efekan hayatında ilk kez oruç tutmaya çalışacak. Onun için çok kolay olacağını sanmıyorum ama unutmayın, Efekan bir şey isterse her zaman başarır ve bence öyle ya da böyle oruç tutacağım diyorsa orucunu kesinlikle bozmayacaktır. Her neyse arkadaşlar, eğer bu seriyi seviyorsanız ve devamının da gelmesini istiyorsanız bu videoyu en az yüz elli bin like yapıyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi serileri sizlerin beğenilerinize göre devam ettiriyorum. Ve ayrıca tabii ki kanala abone olursanız da çok sevinirim. Çok fazla sevinirim. Aşırı. Lafı daha fazla uzatmadan hemen videoya geçiyoruz. üç, iki, bir, geç! Anne!
Söyle oğlum.
Parka gidelim mi?
Olmaz, oruçluyum.
Anne anne!
Söyle oğlum.
Mine ablalara gidelim mi?
Oruçluyum dedim ya.
Anne! Peki dondurma yesek?
Oğlum oruçluyum dedim ya, anlamıyor musun?
Özür dilerim, ben yiyebilir miyim?
E sen ye canım, tutmuyorsun sonuçta, daha çok küçüksün.
Hmm, senin canın çekmiyor mu anne?
Ben alışığım, çekmez de sen de çok abartma tabii.
Bir fikrim var. Ben de oruç tutabilir miyim?
Ama sen daha çok küçüksün.
Lütfen.
E peki madem tekne orucu tutarsın.
Oley! Anne!
Söyle Efekan.
Beni sahura kaldıracaksın değil mi?
Tabii canım, kaldıracağım.
Ne oluyor kız?
Ne olsun vallahi, bizimki oruç tutacağım diyor.
Allah Allah, kendi mi söyledi?
Kendi ısrar etti bana.
Şimdiden niyeti varsa demek. Ama daha çok küçük, dayanabilir mi?
E yapamazsa çocuk orucu tutar. İleride illa tutacak zaten.
E kaldıracaksın yani sahura.
E bakalım uyanırsa kaldıracağım. Efekan. Efekan. Hadi annem uyan. Efekan. Efekan. Aa, evet. E peki madem. Sen bilirsin.
Hmm, tuttuk mu orucu? Hmm. Sahur? Sahur? Ya anne ya!
Ay. Bu çiçek de bu masada güzel oldu. Ay!
Beni neden kaldırmadın?
Ödümü kopardın. E canım ben seni kaldırmaya çalıştım, sen kalkmadın.
Neden?
Derin uykudaydım, ben de çok üstelemeyeyim dedim.
Yalan söyleme.
Ay vallahi.
Ya bana ne ya? Ben oruç tutmak istiyorum.
Tamam tamam, bugün söz kaldıracağım.
Gerçekten mi?
Merak etme, kaldıracağım. Hatta baban kaldırır. Bunu sen istedin bak.
Oley! Oruç tutacağım, oruç tutacağım. Anne!
Söyle Efekan.
Bu sefer uyandıracaksın değil mi?
Evet evet, hadi yat sen, uykusuz kalma.
Dün bu kalkmadı demedin mi?
Ee, bugün bütün gün ağladı, başımın etini yedi. Mecbur kaldıracağım bugün.
Onu bu sefer ben bir kaldırayım da görsün.
Ay, daha iyi olur vallahi, sen kesin kaldırırsın.
Ramazan davulcusu geldi. Kalk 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 kalk.
Tamam ya, geliyorum. Hmm, bunu.
Uyuklama uyuklama hadi yemeğini ye. Uyuyacaksın zaten birazdan. Şşt, hop.
Çok yuhum var.
Bu daha şimdiden zorlanıyor. Orucu nasıl tutacak?
Zorlanmıyorum ki bak. Tutacağım ben yarın oruç. Sadece biraz uykum var.
Sen bakma, bu çocuktaki irade büyüklerde bile yok. Yarın bence tutmayı başaracak. Hadi gel gel, yedin tam, ben seni yatırayım.
Yuhum var, yuhum var, yuhum var, yuhum var.
Efekan kalk hadi, sabah oldu. Aa hadi oruç tutuyorsun diye olmaz böyle ama, kalk hadi.
Ya anne, uykum var.
Temizlik yapacağım ben daha, hadi.
Peki.
Aa!
Hı?
Kalk hadi kalk. Aa! Kalk oradan kalk. Aa yeter. Kalk hadi kalk. Geç bari yatağına yat hadi.
Sadece bir saat daha. Hı? Başardım, başardım. Bu hayatımda tuttuğum ilk oruç günü olacak. Oruç tutarken kahvaltı yapılıyor muydu? Hayır, hayır daha şimdiden olmaz.
<laughs> Ama bak gün daha yeni başlıyor ona göre.
Anne, peki ne zaman yemek yiyeceğiz?
Yaklaşık dokuz saat.
Ne? Daha çok varmış. Ama ben tutarım dersem tutarım. Bir de şey, biz neden oruç tutuyorduk?
Oruç tutmak İslam'ın beş şartından biri Efekan. Ayrıca bu Allah'ın rızasını kazanmamız için gün boyu yemek yemeden ve hiçbir şey içmeden nefsimize karşı gelerek yaptığımız bir ibadet.
O zaman tutarsam sevap kazanacağım değil mi?
E tabi canım, herhalde.
Yaşasın! Peki şimdi ne kadar kaldı?
sekiz saat elli beş dakika.
Hı? Hmm, tamam, zamanımın nasıl geçeceğini biliyorum. Hı?
<laughs>
O geçmiyor, geçmiyor.
Yemek ye.
Sen kimsin lan?
Ye dedim.
Yemeyeceğim.
Ye.
Yemeyeceğim.
Ye işte, ye ulan ye.
Yemeyeceğim.
Ye beni Efekan. Ye beni.
Ne diyorsun lan sen?
Ye beni. Ye beni.
Yemekler konuşamaz. Kendine gel Efekan.
Buraya bak. Peki sular konuşabilir mi? <laughs>
Uzak durun lan benden. Rahat bırakın beni. Geçmiyor, geçmiyor ya. Saat geçmiyor.
Aa, olmaz ama böyle sürekli yemek düşünme.
Anne bu saat geçmiyor ya.
E tamam madem başka şeylerle ilgilen. Al şu tabletini, ödevlerini yap.
Hı? Ödevler.
Uf.
Bu ödevleri yapmak çok sıkıcı. Ama neyse ki en azından birazcık zaman geçer. Hmm, bir kalem, bir kalem daha. İki kalem. İki silgi, bir silgi daha. Üç silgi. İki elma. Üç elma daha. Parlak, kırmızı. Güzel elmalar. Keşke benim de olsa. Beş, geç. Ha? Lahmacun mu? Kim hazırladı lan bu soruları? Ayça. Kebap. Aa, gel babana bebe. Başlarım böyle ödeve lan ben. İki.
Ye beni, ye ulan beni.
Lan tabletimi yiyeceğim. Sen konuşma lan sen de. Gidiyorum ben. Az kaldı, az kaldı. Sadece dört koca saat daha. Hı? Hı? Çok susadım. Neyse ki sadece bahçeyi suluyor. Şakır şakır yağmur da yağabilirdi. Hı? Ya ama haksızlık ya. Anne.
Buradayım buradayım söyle. Ben de sabahtan beri temizlik yapıyorum. Yönetmen bir rolümde değişiklik yapamadı.
Yağmur damlası içersem orucum bozulur mu?
E bozulur tabii canım. Hiçbir şey yiyip içemezsin. Hem zaten yağmur şimdi biter. Ne yapıyorsun?
Tükürüğümü içiyorum. Tükürüğümü içersem de bozulur mu?
Bozulmaz da yani ne gerek var canım böyle şeylere?
Peki çilekli sakız çiğnesem?
Hayır hayır olmaz.
Peki. Oh, yemek kokusu alıyorum. Delirdim galiba.
İftar için fırında yemek var. Onun kokusudur. Sabret biraz yiyeceğiz.
Lazanya. Gel babana bebeğim.
Aa yeter ama bak böyle olmaz. Hadi bakayım al sen şunları. Git sofrayı kur hadi zaman geçsin.
Peki. Hı?
Kırdın mı? Aferin.
Olmuş mu anne?
Aa, aa, bu çocuk okuma yazma bile bilmiyor ki. Allah Allah. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sen geç içeri salona, ben yemeklerle ilgileniyorum.
Tamam, ben geçiyorum içeri.
Hah, babam geldi.
Bir şu haberlere bakalım ya. Sanki hiç bakmıyormuşuz gibi. Lan sen hala tutuyor musun orucunu?
Baba kaç dakika var?
on falan.
Ya tam söyle.
sekiz.
Şimdi kaç dakika var?
Lan oğlum daha yeni sordun ya.
Peki şimdi kaç dakika var?
sekiz.
Hı? Hiç de bile altı oldu, senin saatin bozuk.
Lan madem öyle niye bana soruyor?
Hadi bakalım geçin sofraya, yemekleri getiriyorum.
Okundu mu?
Aa, sabret Efekan, çok az kaldı.
Nimetlerin değerini bir kez daha anladım.
Vallahi şaka maka tuttu he bu da.
Koyalım şu yemekleri de okunacak şimdi. Efekan sana bundan da koyuyorum.
Hepsinden koy, hepsinden.
Tamam tamam.
Okundu okundu. Hadi Allah kabul etsin.
Amin.
Amin amin.
Oğlum hurmayla açmak ister misin?
Oo. Uzun zamandır bu anı bekliyordum. Gitti bile.
Ne?
Çocuk da sanırsın üç ay aç kaldı ha.
E biraz daha koyayım istersen.
Ya ne yapayım, çok acıkmıştım. O? Dur, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir de ne diyecektim?
Onu ben söylerim. Hepinizin Ramazan ayı mübarek olsun.
Görüşürüz.